Ha.
Buyurun arkadaşlar.
Evet, iyi akşamlar.
İyi akşamlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizi de beyazlar içinde gördük. 2022'nin ilk ünik gösterisi olacak.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz Yasemin Hanım?
Çok heyecanlıyız.
Benimkini tutsana.
Ee, çok mutluyuz ekip olarak.
Ses alacağım ya benimkini üstü
2022'nin ilk gösterisi. Güzel de bir şeye vesile oluyor. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Güzel vesile demişken hemen ona değinelim.
Hı hı.
Girişte hemen gördük zaten masayı. Bugün gelirin kıs bir kısmı köy okul.
Benim kazandığım kısmı.
Evet, sizin kazandığınız kısmı köy okullarındaki çocukların okuması için verilecek.
Evet. Evet. Hı hı.
Çok güzel bir sosyal sorumluluk örneği.
Çok teşekkür ederim.
Bununla ilgili neler söylemek istersiniz Yasemin Hanım?
Bu uzun zamandır yapmayı planladığım bir şeydi. Daha önce de böyle şeyler yapmıştım. Özellikle 2022'nin başına denk gelmesini istedim. Ee, güldürmeye yüzümüz olsun istedim. Birçok kötü şey oluyor ya. Bizimle birlikte gülenler güzel şeylere sebep olsun, güzel şeylere vesile olsun istedik.
Hı hı. Ee, bu arada 81 ilde gezmeye de devam ediyorsunuz.
Evet.
Çok da güzel geri dönüşler alıyorsunuz takip ettiğimiz kadarıyla. Bunun bir formülü var mı Yasemin Hanım? Her ilde bir sold out.
Bunun bir formülü var mı? Bence buna formül ararsanız bu böyle olmuyor. Bunun formülü yok. Ee, kendin olmak belki de. Tek formülü bu.
Ee, peki kadın komedyen çok görmüyorduk. Bu kadar izlenmiyordu, gülünmüyordu.
Artık görüyorsunuz diyor. <laughs> Tam karşınızda görüyorsunuz diyor.
Bunun evet sizle birlikte görmeye başladık. Dezavantajları ya da avantajları var mı? Sizin tarafınıza nasıl yansıyor?
Benim tarafıma bu her zaman avantaj olarak yansıdı. Aslında ben hayatımdaki dezavantajları gülerek avantaja çevirmiş biri olduğum için gülmek ve güldürmek hiçbir zaman benim için bir dezavantaj olamaz.
Bugün de doğru koca nasıl seçilir mi anlatıyoruz.
Aslında gösterimiz tam olarak onu anlatmıyor. Gelenler bunu biliyorlar. Ee, bu söz sadece güzel müşteri çekiyor diyormuş. <laughs> Ee, yani dünyayı anlatıyoruz aslında biz. Koca bir dünya anlatıyoruz.
Peki biz doğru koca nasıl çekilir?
E siz
Seçilir.
Çekilir.
e, <laughs> bence siz eğri durun.
Biz çekiyoruz.
E, siz eğri durun. Doğru zaten kendini belli eder diyorum.
Güzel seyirci demişken de her geldiğimiz gösterinizde selebriti isimlerle karşılaşıyoruz.
Evet.
Bu nasıl bir çevredir?
Çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Bu nasıl bir çevredir?
Hepsine çok teşekkür ediyorum. Ee, bence bu ülkede özellikle bir ünlünün başka bir ünlüden destek görmesi çok önemli.
Kesinlikle.
Ee, bana da bu konuda çok destek oluyorlar sağ olsunlar ama ben de bana gelenlere hep destek oluyorum. <laughs> Ya bu biraz karşılıklı da bir şey. Ee, sizin kurduğunuz iletişimle alakalı bir şey. BANA İYİ İNSANLAR ÇATTI bu sektörde. O yüzden çok şanslıyım. Hepsine teşekkür ederim. Bu akşam da burada çok özel isimler var. Ee, yine çok iyi insanlar var. Beni iyiler buluyor galiba. Bu benim şansım.
Evet, pek, ha, buyurun.
Ha öyle de.
Evet geçtiğimiz hafta da sosyal medyada paylaştınız, ehliyeti aldınız.
Açık kalsın diye uğraşıyorsun sen.
Şimdi İstanbul trafiği düşünsün diye. Neler söyleyeceksiniz bu konuda?
Bilmiyorum, keşke düşünmese. Çünkü <laughs> çünkü hala daha trafiğe çıkamadım. Hala daha bir korku var bende. Ee, ama ders almaya devam edeceğim bu arada. Herkese de bunu öneriyorum. Eğer şoförlükte kendinize çok güvenmiyorsanız önce ders alın diyorum. Yani sadece ehliyet almak yeterli değil. Zaten hocam da öyle dedi bana. Lütfen hemen dedi. Hani biz size bu ehliyeti veriyoruz ama Hani lütfen dedi hem evet hem kendi sağlığınız için hem çevre sağlığı için lütfen dedi bir süre daha çıkmayın ders alın.
Şu an değil daha var.
Ben de hocalarımı dinliyorum. Ee, beni zaten yakında görürler trafikte. Ama ne halde bilmiyorum.
Peki ama ne İnşallah biz denk gelmeyiz de bir kaza.
İnşallah yaşarken görürler. Evet evet. Ay kendim öleyim de <laughs> başkasına sebep olmayayım.
Allah korusun Allah korusun. Peki Yasemin Hanım 2022 sizin için nasıl başladı? Ee, yaklaşık bir 20 gün geçti. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet. Güzel başladı benim için. Ben mutluyum ya. Ben hayalim olan işi yaptığım için hangi yıla başlarsam böyle hissedeceğim gibi geliyor bana. Ben mutluyum. Herkes de mutlu olsun.
Peki 2022'den beklentileriniz nelerdir? Bu yıl içerisinde yapmak istediğiniz, planladığınız bir programınız var mı?
Güzel soru. Ben bu soruya hiçbir zaman cevap vermedim.
Bunu hep geliyor mu bu soru?
Evet, evet hep geliyor. Çünkü ben bir şeyi söylendiğinde e, yapılacak o ces yani içerideki cesaretin kırıldığına inanıyorum. Ne zaman son paylaşılacak hale getiriyorum o zaman söylüyorum.
Peki.
Bir sinema filmi çekecek peki bu yıl?
Bilmem. <laughs> İnşallah yapılır belki.
İnşallah. Hadi.
Diyorum ya ben bir şeyleri sonuca vardırmadan söylemiyorum. Bence en kıymetlisi o. Şunu yapacağım, bunu yapacağım. O zaman kendimi siyasetçi gibi hissediyorum. E, yapayım da görün yani. Ben bunu seviyorum. Komedyen böyle olmalı yani. Yaptıkça göstermeli.
Sizce en kıymetlisi o mu yoksa nazardan mı korkuyorsunuz?
İkisi de.
Ah.
Evet.
Peki son olarak da turneden biraz bahsedelim. Bir turne çıkarması olacak galiba.
Evet, buradan Konya, Kayseri, Diyarbakır gezeceğiz. Bursa var, e, Kocaeli var. Daha sonra Avrupa'ya gideceğiz. Avrupa'da da çok güzel seyircilerimiz var. Hepsine buradan selam olsun. Bayağı gezeceğiz bu sene. Bu sene bizi çok göreceksiniz diyor.
Çok. İnşallah çok sıkı sıkı giyinin. Oralar her yer kar. Dikkat edin kendinize Yasemin Hanım.
Evet. Ben zaten çok üşüyorum. E, battaniyeyle geziyorum zaten. Evet. Çok teşekkür
Peki.
Çok teşekkür ederiz.
ederim.
Çok teşekkür
İyi
İyi ki geldiniz.
ederim.
seneler.
Ayaklarınıza sağlık.
Çok sağ olun.
Görüşmek üzere.
Bir görüntü alalım ama Yasemin.
Bir detay alalım. Bir detay.
Evet.